Mesela senin iki tane kulağın var. Ama bir tane olsa yine duyarsın değil mi? Ne gerek var ikinciye?
Nasıl yani?
Sen şimdi dersine git. Dersten sonra konuşacağız. İki kulağını da yanında getir.
Ne çok seviyorlar bu soruyu değil mi?
Nasıl?
İleride ne işimize yarayacak?
Evet. Klasik bir soru.
Bilgisayar oyunları ne işimize yarayacak diye soran yok ama.
Evet. Evet yok. Siz?
Ben Kiraz Hanım'la görüşmeye gelmiştim de öyle oyalan.
Ferda Dağlıca. Rehber öğretmenim.
Evet, memnun oldum.